Gel bebeğim, gel bakayım, gel. Gel, sen kimin kızısın? He? Sen Fikriye annemin kızı mısın yoksa? Gel bakayım. Gel güzel kızım benim, gel. Gel hadi. Gel. Gel, gel bebeğim, gel. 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 Sen kimin kızısın? Küçük hanım. Gel bakayım.
Il vit
Gel hadi. Hadi doyur karnını, gel. Hadi bakayım, maşallah maşallah.
il attend devant ses photos
Evet, mama senin için. Ya güzel kızım için mama getirdim.
Il n'est pas fou, il aime ses il la voit partout, il attend debout, debout, rose à la main, non, à part elle, il n'attend rien.
Afiyet olsun kızıma. <laughs> Yarasın kızıma. Heh. Oh, oh. Ye kızım sen ye.
Rien autour n'a de sens et l'air est lourd.
Hadi Allah'a emanet ol kızım.
Le regard absent, il est seul et lui parle souvent. Il...